C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, vekillerle birlikte Hiranur Vakfı'ndaki çocuk istismarına sessiz kaldığı gerekçesiyle eleştirdiği Adalet Bakanlığı'na yürüdü. C H P Genel Başkanı, yürüyüşlerini tamamladıktan sonra dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Gerçekten çok öfkeliyim. Böyle bir haksızlığı, böyle bir adaletsizliği kimsenin duymasını ve yaşamasını asla istemem. altı yaşındaki bir çocuğa sistematik tecavüz edildi bu ülkede.
Kılıçdaroğlu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın olaydan iki yıldır haberdar olduklarını açıkladı.
Aile Bakanı açıklama yapıyor. İki yıldır biz bu meseleyi biliyoruz diyor. İki yıldır, iki gün değil, iki ay değil. İki yıldır bu meseleyi biliyoruz diyor. İki yıldır bu meseleyi biliyorsunuz da iki yıldır ne yaptınız Allah aşkına? Ne yaptınız? Sistematik bir tecavüz var ve siz iki yıldır bunu biliyorsunuz ve gıkınız bile çıkmıyor. Bu kızımıza seslenmek isterim. seksen dört milyon insan senin yüreğinle aynı acıyı paylaşıyor. Bu ülkenin sağcısı solcusu, inançlısı inançsızı, doğulusu batılısı, güneylisi kuzeylisi, kim olursa olsun bu haksızlık karşısında tahammül edemiyor ve öfkeleniyor. Ben onların öfkesini dile getirmek için buradayım zaten.